Astrologların bahsettiği retro etkisi neden şarlatanlık? Çünkü bugün retro hareketi diye bir şey söz konusu değil. Retro hareketi eski dünyanın biliminin ve metafiziğinin bir problemiydi. Eski insanlar gökyüzünü incelediklerinde yıldızların, gezegenlerin kusursuz ve dairesel hareket yaptığını görüyorlardı. Ve bunun tanrısal bir güzellikte olduğunu, bu yüzden de yıldız haritalarına bir sorun oluştuğunda tanrısal düzende bir bozukluk, bir savaş olduğunu ve bu bozulmanın yeryüzüne de yansıyacağını, savaşın yeryüzüne de yansıyacağını düşünüyorlardı. Oysa ki sorun başka bir yerdeydi. Yıldız haritaları yanlıştı çünkü dünya merkezli yanlış bir fiziğe dayanıyorlardı. Fakat bizler Galilei'den sonra artık dairesel hareketin bir gizem olmadığını, tanrısal olmadığını biliyoruz. Bizim bugünkü gezegen sistemimize göre retro hareketi diye bir şey yok. Bugünün astrologlarının bu şarlatanlığı sürdürmesinin sebebi ise eski dünyadan gelen bir öğretiyi bize satmaları.